Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta tişört yapmayı göstereceğim. Yani şu tişörtleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Öncelikle Pinterest'ten e, istediğimiz bir fotoğrafı alacağız. Kısmına Roblox tişört yazıyoruz ve burada çıkıyor böyle. Bakın ben bunu çok beğenmişim. Bunu alacağım. Şuraya üç noktaya basıyorsunuz. Sonra görüntüyü indir. Sonra görüntü indiriliyor zaten. Sonra e, Roblox'a giriyoruz.
Sonra burada daha fazla kısmı var. Daha fazlaya tıklıyoruz. Ee, e, oluştur var. Oluştura tıklıyoruz. Sonra şu home bölümü. Upload assets. Ay upload tıklıyoruz direkt. Fotoğraflar şöyle çıkıyor. Sonra buraya, buraya. Sonra oraya. Şurada upload yazıyor. Oraya tıklıyorsun ve fotoğraf koyuyorsun. Ben oraya çektim, yüzüm gözüktü ekranda. O yüzden sildim. Ay. Biraz karışık oldu, kusura bakmayın. Sonra buradan ismini falan yazabilirsiniz. Böyle ismini falan ben rastgele yazıyorum. Sonra şuraya tıklıyoruz. Sonra upload ay.
Şimdi yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu deneyelim bakalım. Olmuş mu? Oldu zaten de. Şimdi avatar. Avatar'ı tıklıyoruz. Şimdi sonucu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle deneyince böyle oluyor ama arkası falan böyle olduğu için e, ya cilt tarafından e, gövde tarafını siyah yapabilirsiniz. Ya da altına, yani bunun altına gömlekler bölümünden <clears throat> böyle bir şey giyip bakın böyle oldu. Mesela benimki çok güzel oldu. Ben şu an çok beğendim. Böyle uzun kollu da yapabilirsiniz mesela bunu alıp. Ben bunu kullanıyorum. Böyle. Bu arada bu e, şey avatarımın fullü, yani Robux'suz. İsterseniz gösterebilirim. Bay bay.